Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Elektrik Elektronik İcat Projeleri serimizin 24. bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu 24. bölümde neler yapacağız? Sizlerle kısaca onu özet geçeyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bölümde gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle 3 kat kartonumuz var burada. Bu 3 kat kartondan böyle bir motor ve araba oyunu oynayanlar için bir oyuncu direksiyonu yapacağız arkadaşlar. Basit ve kullanışlı bir şey olacak arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Bitmiş bir bant şeyinden yapacağız arkadaşlar. Şöyle etrafını bir ona göre bakacağız. 3 kat yapacağız bunu. 3 katı üst üste yapıştıracağız. Ben ona göre halledeceğim arkadaşlar. Siz sadece izleyin. Şöyle çiziyoruz. Yani başta şöyle yapsak. Buradan böyle keseceğiz zaten. Görüntümüz çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu böyle keseceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kesiyoruz. Başta bu şekilde böyle daireyi keserek şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilk başta dairemizin ilk şeklini alalım. Sonra bu ilk şekilden kalan iki tane karton parçasını da bunun boyunu ölçüsünü alarak bunun o şekilde bir oyuncu direksiyon yapacağız arkadaşlar. Siz sadece bölüme odaklanın arkadaşlar. Bu ilk katmanı kestik. Şimdi sırada ikinci katman için gördüğünüz gibi ikinci kartonumuzun üzerine birinci kartonumuzdan aldığımız daha doğrusu ölçüyü buraya uygulayacağız. Şöyle bir etrafını çizelim. Şimdi ise bunu keseceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde kestik. Şu kenarına kalan artıkları da şu şekilde alalım. Şöyle alalım ki arkadaşlar pürüzsüz görünsün. Şöyle alacak olsak.
İlk iki katmanımız oldu. Tabi sonrasında da telefon için bir şöyle bir yer yapacağız. Arkadaşlar. Bu yeter bizim için ya. Şöyle en azından şöyle araba oyunları olsun, ondan sonra motor oyunları olsun. Bu durumlarda kullanabilecek bir düzeyde olmasını sağlayacağız burada. Şimdi geldik sıra son 3. katmana. Şimdi bu 3. katmanı ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, son 3. katmanı da bu şekilde ayarlıyoruz. Şöyle yine aynı şekilde etrafını çizip şöyle şuraya kadar getirip aynı şekilde buradan da böyle ilerliyoruz. Evet. Son 3. katmanımız hazır. Şimdi bunu da böyle aynı şekilde keseceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son 3. katmanı da hallettik. Şimdi bunu da aynı şekilde kenardaki artık kısımlarını tıraşlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle 3 katmandan oluşacak. Son olarak bir telefonun ölçüsünü alacağız arkadaşlar şu şekilde. Onu göre şu kenardan şöyle başlıyoruz. Bunu dikkatli yapmak lazım arkadaşlar. Yani böyle telefonun ölçüsünü alırken telefonu düzgün tutmanız lazım. Yoksa herhangi bir şey kayarsa bu ölçüyü bir daha zor tuttururuz arkadaşlar. Tam doğru ölçüyü bulmuşken telefonu böyle yerinden oynatmak, yani dediğim gibi ölçüyü bozabilir. Ve tekrardan bu şekilde böyle yapmak zorunda kalırsınız. Gördüğünüz gibi görüntü oluştu. Şu şekilde. Evet. Görüntümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu ilk katmanımızı şöyle yapıştıracağız. Yine ardından içine böyle telefonumuzu koyacağız. Ondan sonra oldu bize oyuncu direksiyonu arkadaşlar. Siz diyeceksiniz ki abi bunu böyle yapıyorsun da şu kısımlarını niye böyle normal araba direksiyonu gibi yapmıyorsun? Arkadaşlar yani o kadarına fazla gücüm yetmez arkadaşlar. Ben de bu fazla uğraşmak istemediğimden böyle kısa yolda nasıl böyle direksiyon yapılır, ondan idare edebilecek kadar da olsa güzel olması açısından böyle bir kullanışlı bir şey yapacağız bu bölümde. İlk katmandan şöyle alıyoruz.
Şöyle arkadaşlar çiziyoruz. Evet. Bunları da böyle keseceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün katmanları kestik. Yapıştırıcımıza. Şöyle ilk katmanı hallettik. Şöyle katmanı yapıştırıyoruz. Şimdi aynı şekilde son üçüncü katmanı böyle yapıştıracağız. Katmanımızı yapıştırdık. Şimdi şu önceki birinci katmandan kalan şöyle telefon şeyimizi buraya geri yapıştıracağız arkadaşlar. Çünkü buraya telefon gireceği için böyle şöyle şuraya telefon gireceğini varsayarsak şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon buradan böyle direkt düşeceği için sorun yaratacaktır haliyle. Şöyle silikonunu yapıp geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık tüm yapıştırma işlemlerimiz bitti. Şöyle bir eski kağıt havlu rulosundan rulosunu arkaya yapıştırdım. Bu şekilde böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bunun amacı böyle hani direksiyon çevirirken iki elimizi böyle rahat koyup rahat bir şekilde direksiyonu döndürebilmek ama arkadaşlar bunun amacı. Buraya da bir alüminyum folyo bantla süslemeler yaptım. Şöyle yanlarını kağıt bantla şöyle kapladım. Telefondan oyun açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde oyunumuzu açtık. Ona göre buradan sesini de açalım. Şöyle ona göre bir mod seçelim arkadaşlar. Şöyle. Oyunumuz açılıyor arkadaşlar bu şekilde böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde böyle. Yaptığımız direksiyonun etkisi arkadaşlar. Buradan gaza basıyoruz. Şu şekilde bir direksiyon yapmış olduk. Şöyle. Şöyle yaparsak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde rahat bir direksiyon olmuş oldu. Sizler de bu şekilde böyle kartondan yani kullanılmayan atıl vaziyete düşmüş durumdaki kartonlardan böyle rahat bir kullanışlı direksiyon yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bir nevi sanal direksiyon olmuş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direksiyon kullanarak rahat bu şekilde bir rahat bir direksiyon yapmış olduk. Bu 24. bölümümüz burada sona ermiştir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.